Arkadaşlar, Oto Start kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber sıfır ve ikinci el otomobil piyasası nereye gidiyor? Fiyatlar yükselecek mi, düşecek mi? Bu konular hakkında biraz sohbet edeceğiz. Konuya girmeden önce şunu söyleyeyim. Sadece kendi düşüncelerim değil bunlar. Forum sitelerinden araştırdığım, ikinci el araç satıcı olan galerilerden sorduğum, ettiğim ve sıfır otomobil satıcıları olan bayilerden edindiğim bilgiler doğrultusunda size bu videoyu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar, Türkiye'de otomobil satışları her yıl yükselerek artıyordu. Ne zamana kadar? Ee, iki bin on sekize kadar. iki bin on sekizden sonra otomobil satışları düşüşe geçti. Yani yükselen çizgi aşağı doğru eğildi. Bu eğilme ne zamana kadar devam etti derseniz iki bin yirminin başlarına kadar, hatta iki bin on dokuzun sonuna kadar eğik çizgi devam etti. Şimdi otomobil üreticileri tabii işte o sıralarda satışlar düştüğü için devlet hem, e, Ö T V desteği sundu bir dönem, hem de hurda araç indirimiyle fiyatları bir nebze olsun rahatlatmaya çalıştı. E, otomobil satıcıları da iki bin on dokuzun sonundan, özellikle iki bin yirmiden çok ümitliydi arkadaşlar. Çünkü satışlar düştü. E, yani insanlar otomobil almak istiyor fakat fiyatlar yüksek olduğu için almıyorlardı. E, nereye kadar almayacak? Bir talep birikmesi oluyor. iki bin yirmide bu birikmenin patlayacağını düşündüler ve iki bin yirminin başında da gerçekten satışlar bir artış eğilimine girdi. Fakat pandemi geldi. Bu sefer üretim düştü. Üretimin düşmesi sonucunda, e, arz talep dengesi tekrar bozuldu. Aşırı bir, e, talep var müşteri tarafında. Fakat, e, firmalar yetişemediler. Böylece fiyatlar biraz daha yukarıya çekildi. Araçlar kara borsaya düştü vesaire. Şimdi otomobil fiyatları düşer mi derseniz bu otomobil fiyatları düşmez. Düşmesi için bir kurun aşağı düşmesi lazım. Kur aşağı iner mi? Şu an için inecek gibi görünmüyor. İnse bile şöyle bir bilgi vermek istiyorum size. Şimdi otomobil ithal edenler kuru günlük olarak alışveriş yapmıyorlar. Kuru sabitleyerek alışveriş yapıyorlar. Atıyorum iki üç aylık kuru altı lira elli kuruşa sabitliyorlar veya kuru yedi liraya sabitliyorlar. Onların kendi çalışmaların doğrultusunda bir sabitleme sistemi kurup iki üç ayda bir kur güncelleniyor. Yani şimdi kur şu an yedi sekiz arasında, hatta sekizlere değiyor. Yani bu kuru sabitlese sabitlese adam altı buçuktan yediden zaten sabitlemez. Minimum, minimum yediden sabitler, hatta öyle söyleyeyim. Minimum yediden yedi buçuktan sabitler. E, önceki birkaç ay önceki fiyatlar ise, e, kur altı ile yedi arasındaki fiyatlardı. Yani bu fiyatların geriye düşmesi için kurda ciddi bir aşağıya hareket olması lazım. Fakat bu da, yani ben ekonomist değilim fakat, e, gördüğümüz üzere bu pek olur gibi görünmüyor.
Peki başka nasıl düşer diyeceksiniz. Devlet Ö T V'den vazgeçerse düşer. Peki devlet Ö T V'den vazgeçer mi? Şimdi devlet Ö T V'den şu koşulda vazgeçer arkadaşlar. Eğer ki büyük firmalar araç satamazsa devlete, e, bir yerde, yani baskı demeyeyim ama şimdi adam araç satamazsa üretmeye gelmez, fabrika açmak istemez. Mesela şu sıralar duyuyoruz işte, atıyorum ben şu an Honda kullanıyorum. Honda fabrikasını kapatmayı planlıyor. Yani otomobil firmaları araç satamazsa devlet onlar araç satsın diye indirim yapar. Yani vatandaş alsın diye değil. Şimdi otomobil firmaları araç satıyor mu peki? Satıyor. Hem de yok satıyor. Yani araç gelmeden satılıyor. Birkaç ay sonranın aracını satan firmalar var. E, bundan dolayı da zaten araç yok piyasada. E, bu araç fiyatları düşeceğini sanmıyorum. Araç almak isteyen arkadaşlar bence ne kadar erken davranırlarsa o kadar iyi. Ne kadar erken araç alırlarsa hem sıfır hem ikinci el. Ne kadar erken alırsanız arkadaşlar o kadar kârdasınız. Emin olun iki bin yirminin sonunda araç fiyatları düşmeyecek. Ha, siz şunu dersiniz. Ya birkaç bin lira da mı inmez? üç beş bin lira da mı? Evet, inebilir. Bazı firmalarda, bazı modellerde inebilir o da. Bütün firmalar için, bütün modeller için söylemiyorum bunu. Evet, bazı firmalarda üç beş bin liralık bir aşağı çekilme olabilir. Fakat bunu da sizin yakalamanız çok zor olur. Çünkü araç, e, stoğu az. Ama araç almak isteyen sayı inanın aşırı derecede fazla. E, son iki haftamızı bayileri gezerek geçirdik. Ve bayilerde şunu, e, duyuyoruz. Araç yok, gelecek araçlar satılıyor. Hatta iki bin yirmi birden araç isteyen müşterilerimiz var diyen bayiler var arkadaşlar. Yani insanlar aşırı derecede araç almak istiyor. Ee, onun için fiyatlar düşse de onu çok yakalayacak insan olduğunu sanmıyorum ki üç beş bin lira kar etmek için beklemenin, böyle bir riske girmenin mantığı, e, olmadığını düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. Peki araçlar üretim tekrar artarsa sıfır fiyatları düşer mi? Şimdi sıfır fiyatlar düşmez. Üretim tekrar artarsa düşecek olan fiyatlar şunlardır. Şu an kara borsaya konan araçlar var arkadaşlar. Mesela ben şu an Honda Civic kullanıyorum. iki bin yirmi model bir aracım var benim. Ben bu aracı yüz yetmiş bin liraya sene başında almıştım. Ama bu aracın şu an fiyatı iki yüz seksen, üç yüz, üç yüz yirmi yazan insanlar var internette. Ve satılıyor mu? Yani belki üç yüzün üzeri satılmıyor ama iki yüz seksen iki yüz doksan aracında bu aracın satıldığını duydum. Çünkü araç yok. Araçlar kara borsaya düşmüş bir vaziyette. Maalesef fırsatçı insanlar, e, bundan faydalanıyor. Ve araç almak isteyenler mağdur oluyor.
Yani benim düşüncem şu: araç almak istiyorsanız elinizi çabuk tutun. Ha ne alınır derseniz sizin için bir fiyat araştırması yaptım. Bayilerden gezip gördüğümüz sonucunda bir fiyat araştırması yaptım. C sınıfı için konuşayım öncelikle. Türkiye'de en çok satılan sınıf C sedan sınıfı. Arkadaşlar C sedan şu an ikiye bölünmüş bir vaziyette. Kısaca bir Ö T V düzenlemesinden bahsedeyim. Belki bilmeyen arkadaşlar olabilir. Şimdi arkadaşlar devlet bir Ö T V düzenlemesi yaptı. Bu Ö T V düzenlemesine göre, bu Ö T V düzenlemesine göre aracın vergisiz fiyatı yüz otuz bin liranın altında olan araçlar yüzde ellilik Ö T V dilimine, vergisiz fiyatı yüz otuz bin liranın üzerinde olan araçlar ise yüzde seksenlik özel tüketim vergisine tabi tutuluyor arkadaşlar. Mesela şu an altında Honda Civic var. Honda Civic'in full paketini almak isterseniz yüzde seksenlik Ö T V diliminden alıyorsunuz. Yani şu an liste fiyatı iki yüz seksen bir bin lira. Ama bir alt paketini almak isterseniz şu an sınırda onun vergisiz fiyatı. O da yüzde ellilik vergi diliminde kaldığı için iki yüz yirmi dokuz iki yüz otuz bin lira bandında. Yalnız en ufak bir zamdan sonra o da yüzde seksenlik vergi dilimine girmiş olacak. Şimdi C sınıfı tamamen böyle bıçak keser gibi ikiye bölündü arkadaşlar. Alt ve orta paketler yüzde ellilik vergi diliminde kaldı. Biraz daha donanımlı paketler yüzde seksenlik vergi dilimine girdi. Ben sizin yerinizde olsam yüzde seksenlik vergi diliminden almam. Birazcık donanımı eksik olur. yüzde elli vergi dilimlik araç alırım. Ee, bunun sonucunda atıyorum aracınız birkaç ay sonra yeni zamlarla beraber, yeni kur zamlarıyla beraber zaten yüzde seksenlik vergi dilimine girmiş olacak. Böylece sizin aracınız, yani iki yüz otuz aldığınız araç e, ilk zamdan sonra iki yüz seksen bin lirayı hemen gelecek. Ama ilk zamdan sonra full paket şu an iki yüz seksen iken elli bin lira altmış bin liralık bir sıçrama yapmayacak. Çünkü zaten Ö T V zammını yedi o. Onun dışında ne alabilirsiniz derseniz şu an alınabilir araçlardan ben Honda Civic'i öneririm size. Elegance paketi gayet işinize görür, gayet donanım olarak sizi tatmin eder. Ford Focus alabilirsiniz. Ben otomatik e, C sınıfı araçlar için konuşuyorum. Bugünkü konumuz onlar. Ford Focus'un Trend X'ini alabilirsiniz otomatik olarak benzinli. E, dizelin de alt paketlerin yüzde ellilik vergi diliminde olan var. Onun dışında Opel Astra'nın J sedanı var. Hala yüzde ellilik vergi diliminde, onu alabilirsiniz. Ona bakabilirsiniz. Mesela Volkswagen Polo'da B sınıfı bir araç ama Volkswagen Polo'da herhalde bir veya iki modeli kaldı. Ee, yüzde elli vergi diliminde. Geri kalan bütün paketler yüzde seksenlik e, Ö T V'ye tabi tutuluyor. Bu arada karşıdan çok yüksek ışık geliyor. Umarım görüşünüzü engellemiyordur.
Onun dışında arkadaşlar e, modelleri düşünmeye çalışıyorum. Ha, Volkswagen Golf var. Volkswagen Golf'ün hemen hemen bütün araçları yüzde seksenlik Ö T V dilimine girdi. E, yani şu an alınabilir araçlar Japon araçları kaldı. Japon araçlarının alt ve orta paketleri yüzde ellilik vergi diliminde. Eğer ki bayilerden buluyor, bulabilirseniz hemen alın. Yani hemen alın. Muhtemelen yılbaşına geldiğinde siz o araç, yani aldığınız fiyatın minimum altmış bin lira üstünde o aracı satabilirsiniz. Yani o kadar söylüyorum. Alt orta, orta paketlerinin, yani yüzde ellilik vergi dilimlerinin. İşte Alman grupları biraz daha yüksek. Peugeot, Citroen grupları biraz daha yüksek kaçıyor şu an. Onların fiyatları yüksek olduğu için. Onun dışında B sınıfından biraz konuşalım. B sınıfı almak istiyorsanız gene aynı şekilde e, Nissan Micra'nın araçları ucuz. E, yüzde ellilik vergi diliminde. Gerçi B sınıfında yüzde seksene giren çok yok. Yani sadece yüksek donanımlar yüzde seksenlik vergi dilimine girmiş. E, daha alt ve orta paketler yüzde ellilik vergi diliminde. Yani işin özü, araç almak istiyorsanız, sıfır araç almak istiyorsanız elinizi çabuk tutun. Bence Japon grubuna bakabilirsiniz. Ee, Avrupa grubundan da tabii alabilirsiniz. Almayın demiyorum ama Avrupa grubundan da alabilirsiniz. Fakat yüzde ellilik Ö T V diliminde olan araçları tercih edin. Çünkü en ufak bir zamda onlar hemen bir üst vergi dilimine geçecekler. Ee, yani araba fiyatları zaten yükseliyor. En azından aldığınız aracın fiyatı daha çok yükselir. Bu da cebinize biraz daha olumlu yönde yansır arkadaşlar. İkinci el almak istiyorsanız da eğer, e, yani ikinci eli kışı bekleyebilir misiniz? Evet, bekleyebilirsiniz. Kışın illaki ikinci el fiyatları düşecek. Yalnız bu düşüş sizi tatmin eder mi? Orasını bilemem. Yani ben olsam alırım. Şu an alırım. Ben sizin yerinize olsam ikinci el bir araç almak istesem, ikinci el bir araç almak istesem alırım. Ee, yani bekleseniz en fazla cebinize beş lira kar ettirirsiniz. Onu da beklediğiniz sürede riskli bir süreç. Yani zarar da edebilirsiniz. Ama en fazla e, cebinize bence beş lira koyarsınız. O da en fazla koyacağınız para. O kadar risk almanıza değmez diye düşünüyorum. Fiyatlar daha da yükselebilir. Onun dışında benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, yani bu videoyu çekmemin sebebi araç almak isteyip de arada kalan arkadaşlar için söylüyorum. Ee, fiyatların düşeceğini çok sanmıyorum. Çünkü şahsi fikirlerim değil sadece bunlar. Evet, benim fikirlerim var fakat şahsi düşüncelerim değil. Bayilerden sorduğum, galerilerden sorduğum ve internetten araştırması sonucunda elde ettiğim bilgiler bunlar. Elinizi çabuk tutun arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ee, verdiğiniz destekler için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.